Ah, ne kadar güzel bir gün değil mi Mahmut?
Evet, güneş cildimi yakıyor. Her adım attığımda bir kemiğim kırılıyor ve açık alanda panikliyor olsam da güzel bir gün.
Heh, biliyorum. Bu arada bugün çok iyi görünüyorsun.
Teşekkürler. Bugün ilk defa yediğim bir yemekten zehirlenmedim. Ondan olabilir.
Harikulade Mahmut. Pekala, iş başına. Bana şu masada duran tornavidayı getirebilir misin?
Tabii ki.
Denedim be Mahmut. <clears throat> Selam beyler. Sen nereden çıktın? Seni daha önce hiç buralarda görmedim. Kapa çeneni. Bugün sizlerle birlikte Project Zomboid'de bütün negatif özellikleri alıp hayatta kalmaya çalışacağız. Ama saflığınıza gelmesin. Çünkü normal Project Zomboid özelliklerinin üstüne tonlarca mod kurdum ve bana güvenin, hayatta kalamıyorsunuz.
I'm Rick Grimes.
İşte bu yüzden birçok deneme yapacak, her öldüğümüzde ise bizi öldüren negatif özelliği bulacak ve o özelliği çıkartıp tekrar deneyeceğiz. Bu şekilde aranızdaki psikopatlar için hayatta kalması mümkün olan optimal rezalet bir karakter yaratmayı başarmış olacağız. Boş laflara geçelim. Bu eğlenceli olacak. Yani sizin için. West Point'i seçtik. Dünya özellikleri bu şekilde ve asıl konu olan özellikler kısmında ise sadece videonun akışını önleyecek şeyleri almadım. Duyma, görme ve yaralı özellikleri gibi. Ama merak etmeyin, depresifi aldım. Severse elbet döner dostum. Merak etme. Yani umarım. Ve hay ananı avradını şu özelliklere bir bak. Karakterimizi Mahmut yaptık. Havalı bir gözlük verdik ve başladık. Ahir zamanda hayatta kalma falan ve işte böyle öldün. İşte buradayız. No kıyafet, no güç, no silah, no bitches. Ama çok sayıda panik. Bunun sebebi ise büyük ihtimalle yani her şey. Sanırım. Şimdilik izleyelim. Kalem, silgi, limon ve iyi bir silah buldum. Ardından ilk zombimi öldürmeyi denedim. Düşündüğümden daha kolaydı. Zombinin kıyafetlerini donanmaya başlarken canımın yavaş yavaş gittiğini fark ettim. Benim de kafam sizin kadar karışık, tamam mı? Tek bildiğim şey şizofreni ataklarımızın olduğuydu. Bir tane daha zombiyi hakladım ve dışarıya çıktım. Güneş cildimi yaktı, bir zombiyi hakladım, kaçmaya başladım. Ağaca dokunduğum gibi bacağımdan yaralandım. Zombiden kaçarken düşüp yeniden yaralandım. Bir süre yorgunluk, acı ve aşırı yük ile yürüdüm. Ardından pencereden girip zombilerin bir kısmını atlatmak istedim. Ve İnanılmaz. Zaman dilimi vakti.
0-20 saniye arası panik, klostrofobiden dolayı fullendi. 15-50 saniye arası stres fullendi. 1 ila 3. dakika arası 3 zombi öldürdük. 2. dakikadan itibaren mutsuzluktan dolayı kendini hırpalama özelliği canımızı yavaş yavaş götürmeye başladı. 3-4 dakika arası bir zombi öldürdük. Ağaçta yaralandık, düştük yaralandık. 4 ila 5. dakika arası full yürüdük ve parçalandık. Müthiş. İkinci deneme. Özelliklerden kendini hırpalayanı çıkardım ve tekrardan başladım. Tekrardan ilk dakikadan panik ve stres bize hakim oldu. Bağırdık, güldük ve evi lootlamaya başladım. Kıyafetlerimi giydim, silah buldum, aynı zamanda seslerini duydum.
Oh my God, bro.
Evet, belki tuhaftan sesleri duyuyorduk, bunalımdaydık, durduk yere gülüyorduk ve bağırıyorduk. Ama hey, en azından Red Bull'um vardı. Red Bull.
Red Bull kanatlandırır.
İlk zombilerimi öldürdüm ve bazen tam anlamıyla sıfır hasar veriyordum. Evet. Evi lootladım, ardından dışarı çıkıp başka bir eve girişimi yaptım. Biraz loot yaptıktan sonra dışarı çıkıp kaos eşliğinde bir zombiyi zorbalamaya başladım. Ama arkadaşlarının geldiğini görünce tüydüm. Bir süre zombi kovalaşmasının ardından karakter bir sebepten dolayı elindekileri bırakmaya karar verdi. Bir binaya girdim ama etrafım sarılmıştı. Biraz dinlenirsem koşarak aralarından sıvışabilirim. Değil mi? Ve hey, belki fark etmezler.
Move it, boy.
Yani başka şansım yoktu. Şu statlara bak. Yorgunluk %96, enerji %22, panik %100, fitness -1. Stres %147. Bu ne oğlum? Lan bunun hesaplamasını kim yapıyor? Amına koyayım. Klostrofobiyi çıkardık ve tekrar denedik. Evi lootladım. Yine bir sebepten dolayı panik oldum. Zombilerden kaçarken çite takıldım ve vücudumun iflas edişini gördüm. Oha. Lan sadece bir çitten atladım prenses, abartma istersen. Abartmıyormuş. Dördüncü deneme. Camdan yapılma özelliğini kaldırdım. Başladım. Yerde para, cips, kola ve viski şişeli bir evde başladım. İlginç. Şizofreni ilacı bulup içtim.
Evi lootladım ve çıktım. Dikkatli bir şekilde ilk zombimi öldürdüm. Ardından yeniden kovalanmaya başladım. Ama merak etmeyin, çitin gücü bizim yanımızda. Zombileri öldürdükten sonra pencereyle cinsel arzularımızı giderdik. Eve girdik, zombiyi hallettik ve tuhaf sesler duyduk.
Bak.
Bu sesler stres ve bunalımın dışında gayet iyiydik. Hatta neşeden karakterimiz gülüyordu. Baksanıza ne kadar mutlu. Ama bunun ardından eve giren zombilere elimdeki görünmez silahla ateş etme kararı aldım. Büyük bir hata. Ama hepsini tokatlayarak bir süre kontrol edebildim. Ardından kaçarak kendi evime girdim ve alarm çaldı. Sıkıntı yok. Şizofrenik alarm ve silah sesleri. Bu durumda biraz uyumaya karar verdim ama odamı bastılar. Üstesinden gelemeyeceğimi anladığımda sıvışmak istedim ama tabii ki sikeyim böyle oyunu. 5. deneme. Derisi narin özelliğini çıkardık ve başladık. Klasik şeyleri yapıp evi lootladım, illegal şeyler buldum. Kullanmayın. Birkaç zombi öldürdüm, ardından ise kıyafetlerimi donanıp yan eve girdim, güldüm, lootladım ve Rick Grimes ceketi buldum.
I'm Rick Grimes.
Rick Grimes.
Birkaç zombi daha öldürdüm, ardından bir levye buldum. Ama o kadar yavaş alıyordu ki zombiler bana erişmeyi başarmışlardı bile. Ben de levyeyi bırakıp kaçtım. Şizofrenik ataklar yaşayıp sahte zombiler gördüm.
Fuck.
Ve bu yaşandı.
Ne oluyor? Ananı.
6. deneme. Nekrofobik özelliğini çıkardım ve tekrardan başladım. Evi lootladım, bir levye buldum ve aklıma levye ile ilgili kurduğum bir mod geldi. Tek kelimeyle muazzam. İlerlemeye devam ettim. Gidiş yolunda zombilerle ufak çaplı çatışmalar yaşadım. Eve girerken Kürdistan'a çarpıp düştüm ve yaralandım. Eski bir şaka biliyorum ama hakikaten neye çarpıp düştüm bilmiyorum. Üst kata çıkarak yaramı kapatmak istedim. Ve tabii ki bir zombi tek başına kapıyı kırdı. Beni ısırdı. Sonrasında kaçarken daha çok zombi ısırdı. Merdivene atladım ve <laughs> Merdivenden düşerek öldü. Öldüm. 7. deneme. Korkulu, bu her neyse o, tombul parmaklar, bu her neyse o. Ayrıca verimsiz özelliklerini çıkarttım ve başladım. Güzel bir evde başladık. Tahminimce avcı evi gibi bir şey. Sanırım. Bilmiyorum. Lootlandık, biraz TV izledik.
Bugün sizlerle birlikte Project Zomboid'de bütün negatif özellikleri alıp
Ve tabii ki tekrardan panik ve stres peşimizdeydi. Yan evden birkaç zombi çektim, düşürüldüm ve yaralandım.
Aa, bir ciddi olamazsın. Not good.
Kendi evimin kapısı niye kilitli? Kendi evimin anahtarını alamayacak kadar da aptal bir karaktere sahibim. Bahsedilmeyen bir negatif özellik sanırım. Yaralarımı sardım ve biraz dinlenmek istedim.
Dinlen. Oh! Onun sikeyim.
Damn. Sargılarımı değiştirdim. Yeniden bir atak yaşadım.
Şu an ne oluyor dışarıda?
Ardından sargılarımı yıkadım. Zombi baskını yaşadım ve amına.
Amına, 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 amına.
Evden kaçtım, yan eve girdim, beni takip edenleri paketledim ve uzun bir süre evde vakit geçirdim. İşler kötü gözüküyordu ama en azından hala hayattaydım. Arada mental sağlığı yerinde olan bir takipçime takılıyor olsam da hayattaydım.
Şaka mısın?
Oo, bu arada abone olun. Yoksa anüsünüzde derin bir yolculuğa çıkar. <clears throat> Bunun sonrasında şöyle bir olay yaşadım.
Sahte misin? Gerçek? Sahte, sahte, sahte. Şş. Arkamı dönsem gider mi? Tamam, sakin bir şekilde.
Vay be. En sonunda uyumayı başardım ama nasıl bir uykuydu bir bilseniz.
İlk defa uyuduk sanırım ama. Lan ne oluyor? Lan ne oluyor? Sıfır. <laughs> Sıfır taşıma kapasitesi abi.
Şimdi hayatımın en garip PC sahnelerine tanıklık edeceksiniz.
Abi acıkmışız yine. Tereyağı yiyeceğim mecbur. Ateşler içindeyim abi. Ne oluyor oğlum? Oğlum şu an ne yaşanıyor? Oğlum ocak hala açıkmış amına koyayım. Kapat şunu. Ev yanacak. Ne oluyor oğlum? Kapıyı kırdılar. Abi buradan kaçıp antibiyotik falan bulmam lazım yoksa bu iş yaş.
İnanılmaz. Bu şekilde iyileşemiyordum. Benim antibiyotik veya dezenfektan bulmam lazımdı. Ama tahmin edebileceğiniz üzere...
Yani şimdi acaba hop. Lan ne oluyor? Aa!
8. deneme. Şizofreni, hemofobik, korkak, paranoya, karanlıktan korkan ve yavaş çalışan özelliklerini kaldırdım. Ve başladım. Bu sefer çok daha seri, dikkatli ve başarılı olacağız. Evi yağmalamaya koyuldum. Tıbbi şeyler dışında pek işe yarar bir şey çıkmadı. Seri bir şekilde diğer eve geçip orayı da yağmaladım ama tekrardan pek bir şey çıkmadı. Sıra 3. evde. Pencereden girerek içerideki zombiyi öldürdüm ve ayakkabılarını aldım.
Allah'tan bir yerimizi parçalamadık düştükten sonra ya.
İlk defa yara almamıştık. Sanırım bu bir işaret. Yağmalamaya devam ettim ve işimi görecek bir silah bulmayı başardım. Tava. Banyodaki zombiyi öldürdüm ve tencere dolusu yahni içtim. Ki bu çok güzel bir yanlıştı. Yani büyük bir hataydı. Dışarıya çıkarak çöp poşeti aldım ve eşyalarımı aktardım. Dinlendim. Başka bir eve girişimi yaptım ve düştüm.
Ya bir ananı
Amına koyayım. Sargıyla yaramı sardım, ardından kemer bulmayı başardım. Nice. Sonrasında sigara içerek stresimi sıfırladım. Ama sanırım daha ilk kez içiyoruz ki bizi bir öksürük tuttu. Acemi. Kullanmayın. Bu öksürük sesi bir zombiyi bize çekti. Ama harcamayı başardık. Evi yağmalamaya devam ederken neredeyse hayatımdan oluyordum ama kendimizi savunmayı başardık. Su dolu tencereyi ocağa koydum ve kaynadıktan sonra sargılarımı kaynar suyla dezenfekte ettim. İyi gidiyoruz.
yap yahni. Yahni yapalım. Rastgele kümes hayvanı. Shut up, I'm making food. Miss. Şef oğlum.
Şef hissediyorum. Ardından biraz dergi okumak istedim ama...
Dergi. Oku. <laughs> Okuma yazma bilmiyor. <laughs>
Yani eve giren iki zombiyi yorgunluktan dolayı öldürememiştim. Ve daha da kötüsü sayıları gittikçe artıyordu.
Abi yahni mi yiyeceğim amına koyayım ya?
Bu durumda her insanın yapacağı şeyi yaptım.
Bir salın ya.
Yaralı bir şekilde aşırı yorgunken ve peşinden zombiler kovalarken enfes bir dondurma yedim.
Hey, get out. Enfes. Oh shit. Eyvah eyvah.
Well shit. 9. deneme. Sakar, eli ağır, çarpık bacak ve bitkin bacakları kaldırdım ve başladım.
Bence bu sefer olacak.
Evi lootladım.
Coca-Cola espuma.
İyice donandım ve dışarı çıkarak silahımı kullandım.
Amına.
Diğer eve girmek istedim ama tabii ki zibilyon tane zombi peşime takıldı.
Gelin abi. Herkes gelsin. Herkes gelsin.
Ben de 1000 IQ gamer zekamı kullandım ve onları atlatmayı başardım. Yani en azından bir kısmını. Daha sonrasında tekrardan dışarı çıktım. Ölü taklidi yapan bir zombiye denk geldim.
Lan ölü taklidi yapıyormuş. Piçe bak.
Ve yürüdüm. Sonrasında bir binadan çok sayıda tıbbi eşya buldum. Ufak çaplı jumpscare yedim. Ve
Eyvah.
hop amına koşamıyorum ki. Aman.
10. deneme. Pekala, artık büyük oynama vakti geldi. Güçsüz, çok zayıf ve işe yaramazı çıkardım. Ve son bir kez başladım. Ortalama bir Türk evinde başladık. Lootlamaya koyuldum ve bazı ilginç şeyler buldum.
Drug pipe. İlginç.
İlginç. Bir zombi öldürdüm, kıyafetlerini donandım, yıkandım ve diğer eve geçişimi yaptım.
Giysileri. Teşekkür.
Beni takip eden bir zombiyi hakladım.
Gel gel. Tabii ya.
İşimi görecek bir silah buldum. Bir tencere yahni yedim. Ki bu ilginç bir şekilde hataydı. Evin içindeki zombiyi öldürdüm. Elektro gitar buldum. Ve hasta olduğumu fark ettim. Yahniden dolayı. Damn. Dışarıya çıktım ve öfkemi birkaç zombiden çıkardım. İyi hissettirdi. Sonrasında kulübenin içerisinde ufak bir kapışma yaşadık.
Hayır. Yatar mısın aşağı kardeşim?
Sonrasında dikkatli bir şekilde zombileri öldürerek evleri yağmalamaya koyuldum. Ve evet, o yahni bana gerçekten pahalıya patlıyordu. Yavaş yavaş ölüyordum. Eğer iyileşmezsem benim için rüya alemleri gözüküyordu. Ama durmadım ve evleri yağmalamaya devam ettim. Uyku ilacı alıp kaderimin ne olacağına bakmaya karar verdim.
Bakalım ölüyor muyuz? Aa, iyileştik lan. Götten. Götten.
İyileşmiştik.
Marshmallow. Yes. Aa.
Aç mı kalalım amına koyduklarım, aç mı kalalım lan? Millet aç! Tekrardan uyku ilacımı aldım ve uyudum. Gündüz vakti ilk iş etrafı yağmalamaya koyuldum ve işime yarayan bazı şeyler bulmuştum. İlk katı bitirdikten sonra ikinci kata çıktım ve orayı da
Oo, amını sikerim ama ya. Lütfen ısırıldığımı söyleme.
Kafamdan ısırılmışım.
Evet. Isırıldım. Yapacak bir şey yok. Eninde sonunda öleceğiz. Ama ölmeden önce intikamımı alacağım. Zombileri kitleler halinde yok ederek evleri lootlamaya başladım. Ve bir süre sonra silah bulmayı başardım. Bir Ruger M77. Ve dürüst olmak gerekirse o kadar iyi değil ama hiç yoktan iyidir sanırım. Silahımı donandım ve dışarıdaki zombilere elimden geldiğince derslerini verdim.
Atla. Kapıyı arkalama. Evet, işte buradayız. Hayatta kalınabilmesi mümkün en kötü karakter buydu. Yani ölmüş olabilirim ama o tamamen küçük bir talihsizlikten dolayı. Oradaki psikopatlar için en ideal kötü karakter 3 aşağı 5 yukarı budur. İlginç bir deneyimdi ve bir o kadar da acı dolu. Verdiğim emeğe karşılık in aşağı ve abone ol. Saygı. Yoksa dediğim gibi o küçük saygı anüsüne keşfe çıkarım. Şimdilik bu kadar. Selametle kalın kardeşlerim. Hoşça kalın.